Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Çözüm Var Mı isimli programımızın bugünkü ilk bölümünü çekeceğiz. Bugünkü ilk bölümümüzde meslektaşlarımızın ve e, stajyer avukat meslektaşlarımızın sorunlarını irdeleyeceğiz ve bunlara bir çözüm aramaya çalışacağız. E, bu her salı olarak devam edecek. Her salı karşınızda e, on beş ve yirmi dakika arasında değişen videolarla karşınızda olmaya çalışacağız. İlk konuğum Muhammed Bahadır Kaymakçı. Bahadır, hoş geldin.
Merhabalar, ben Avukat Bahadır Kaymakçı. Ee, iki bin on beş senesinde stajıma başladım ve yaklaşık e, beş buçuk yıldır avukatlık yapıyorum Ankara'da. Ee, gerçekten istediğim bir meslekti. Gerçekten isteyerek de yapıyorum ama tabii ki de e, uygulamada, fiiliyatta gerek e, prosedürel gerekse de işleyiş anlamında bazen çok ciddi sorunlarla karşılaşabiliyoruz. Umarım bu programla birlikte bu sorunların çoğuna çözüm bulup bunları en aza indirmeye çalışırız.
Evet, e, biraz bize sorunlardan bahseder misin? Ne tür problemler yaşıyorsun?
Ya mesela ilk şunu söyleyebilirim. Bence bu hatta kalemden kaleme, mahkemeden mahkemeye bile değişen bir özellik. Bu davayı açarken de icra takibini başlat, başlatırken vekaletname ile birlikte sunulan yetki belgelerinde müdürlerin baro pulu istemesi. Yani bunu ben gerçekten eee, çokça karşılaşıyorum. İşin ilginç yanı ise farklı uygulamalara şahit oluyorum. Aslında bu sorunun çözümü de çok basit yani. Hani iki bin dört tarihiydi yanlış hatırlamıyorsam Sayın Özdemir Özok Barolar Birliği Başkanı iken bu konuda göndermiş oldukları bir genelge var. Diyor ki eğer vekaletname, suret ya da aslı yetki belgesiyle birlikte sunulursa bunlardan yalnızca birisinin harçlandırılması gerekir. Ve bunlardan yalnızca birisi için vekalet pulu sunulması gerekir. Ama uygulamada atıyorum bir iş mahkemesi vekaletname ve yetki belgesini alırken ikisi için baro pulu istiyorken örnek olarak söylüyorum iki iş mahkemesi sadece vekaletnamedeki baro pulunu yeterli olarak görüyor. Burada sıkıntı yani kanunda, yönetmelikte ya da genelgelerde uyuşmayan bir şey olması değil. Burada sıkıntı tamamen uygulamadaki keyfi farklılıklar. Ben bunu çok ciddi bir sorun olarak görüyorum aslında.
Evet, bu en büyük problemlerden e, biri. En büyük problemlerden biri aslında. E, bu konuda hatta şöyle bir sıkıntı da var. E, stajyer avukatların, e, stajyer avukatlara sunulan muvafakatnamelerde, stajyer avukatlar muvafakatname e, sundukları zaman e, bazı hakimler e, kendilerinden baro pulu yapıştırmalarını isteyebiliyor. Bu durumda ilgili bir şey başına geldi mi meslekte? E, ne yaptın, hiç geldi mi?
Ee, şöyle aslında staj süremde böyle bir şey başıma gelmemişti ama avukatlığa geçtikten sonra birlikte çalıştığımız bir stajyer meslektaşımızın başına gelmişti icra hukuk duruşmasında. Ee, bir haftalık kesin süre vermişti hakim baro pulu yapıştırılması için. Yine o konuda da e, iki bin dört tarihli Barolar Birliği'nin bir genelgesi var. Muvaffakatnamenin Avukatlık Kanunu yirmi altıncı maddeye göre düzenlenen bir muvaffakat gösterir belge olduğu, yetki belgesi hükmünde olmadığı, vekaletname hükmünde hiç olmadığına dair. Bu nedenle de muvaffakatnameyle baro pulu yapıştırılması tamamen kanuna aykırı bir istek.
Evet, ben de öyle olduğunu düşünüyordum. Hatta bu konuda e, kesinlikle e, yanımızda çalışan, daha doğrusu bizim yanımızda çalışan değil, beraber çalıştığımız stajyerlere de kesinlikle söylüyorum ama e, tabii ki uygulamada hala isteyen e, hakimler mevcut.
Evet.
Evet, başka bir sorunumuzu dinleyelim senden. Başka bir sorunumuz nedir? Sence ne problemler yaşıyorsun adliyede?
Ee, Ya Ankara Adliyesi'nde aslında bu kolektif bir duruşta neredeyse sıfıra kadar indi diyebilirim ama e, özellikle taşra adliyelerinde ve Çağlayan Adliyesi'nde çok büyük bir sorun. Avukatların çanta aramaları, X-ray aramaları. Yani X-ray'den geçirmek diyorlar tırnak içerisinde ona ama X-ray tabii ki de bir aramadır yani teknolojik bir aramadır. Ee, Ankara Adliyesi'nde bu sorunu gerçekten tüm avukatlar birlikte çözdü desek yanlış olmaz diye düşünüyorum. Çünkü herkes kolektif bir duruş sergiledi. Yeri geldi Avukat Hakları Merkezi turnikelerde nöbet tuttu yani. Ve tüm meslektaşlarımızın katkısıyla biz Ankara'da bu sorunu çözdük. Şu an hani ben fiiliyatta çantamı X-ray'e koyma talebiyle bile karşılaşmıyorum hatta Ankara'da. Ama taşra adliyelere gittiğimizde ya da Çağlayan'a gittiğimde, özellikle Çağlayan için e, çantanın aranması söz konusu yani ve bu da sonuna kadar hukuka aykırı bir e, işlem ve hani bunun da çözümü kanunları değiştirmek, yönetmelikleri düzenlemekle değil, yine tamamen uygulayıcıların elinde biten bir durum. Yani bu konuda da bence e, avukatlar arasında kolektif bir bilinç olup e, buna müsaade etmezlerse ben bu sorunun da çözülebileceğini düşünüyorum açıkçası.
Evet, e, bu büyük bir problem de aslında e, bizim için de hala da e, hala da aramak isteyen e, polisler oluyor kapıda. Yani şu çok nadir de olsa olabiliyor. Ama e, tabii ki çok aza indirdik bunu. Bayağı bir aza indirdik. Hatta neredeyse ortadan kaldırdık diyebilirim. Tabii ki e, bu çok sıkıntılara yol açıyordu.
Evet, aynen.
Ben mesela çok net hatırlıyorum. E, mes- bazı meslektaşlarımız duruşmaya e, geç kalmak durumunda oldukları zaman hızlı bir şekilde geçmeye çalışıyorlardı.
Evet.
Hemen onların sicilini alıp orada kendileri hakkında rapor tutulması işlemine kadar gidiyordu.
<laughs> Evet, aynen.
Ve kendilerini baroya şikayet ediyorlardı. Çok ilginç bir durumdu. E, bu durumdan da kurtulmuş olduk. Aynen de öyle bilinçli bir.
Yaklaşık yaklaşık bir, bir buçuk yıl önceydi sanırım bu bahsettiklerin. Güvenlik belirlemişlerdi onun için bir tane. Uzun bir A dört kağıdıyla e, sicil alıp geçmene izin veriyordu. Ben de çok iyi hatırlıyorum onu.
Peki başka ne tür problemlerimiz var?
Ya
Ee, sizin yaşadığınız neler var Bahadır Bey?
mesela şuna da değinebiliriz diye düşünüyorum. Bu adliyelerdeki kartlı sistem. Kartlı sistem derken de kastettiğim şu: hakim savcı koridorlarına sadece personel kartlarıyla girilebilmesi. Yani e, ağır ceza bloğunda uygulanmaya başlanmıştı Ankara Adliyesi'nde bu ilk başta. E, daha sonra e, takip eden süreçte yer yer barokart okuyucular da konuldu ve hani girişimiz sağlanmaya çalışıldı. Ama hala e, örneğin Batı Adliyesi'nde ya da birçok e, yine taşra adliyelerde hakim savcıların olduğu koridorlara yalnızca personel kartlarıyla girilebiliyor. Ve e, ben bunu şu açıdan çok yanlış buluyorum. Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nde ve bizim de anayasamızda düzenlediğimiz bir hüküm var. Adalete erişim hakkı. Bu adalete erişim hakkı dediğimiz bizim esasında dava açabilmek, adliyeye gidebilmek, kapısından girebilmek değil. Daha geniş düşünmek gerekiyor bunu. Yani benim e, dosyamla müvekkilimin hakları için görüşmem gereken kişi kalem personeli değil, hakim, savcı. Yeri geldiğinde onunla görüşebilmem gerek ve e, yeri geldiğinde bazı şeyleri açıklamamız bile gerekiyor hatta. Ama şöyle bir durumla karşılaşıyoruz. Örneğin ivedi bir talebiniz var. Savcıyla, hakimle bunu görüşmek istiyorsunuz. Özellikle savcılıklarda bu çok oluyor. Savcının bulunduğu bloğa giriyorsunuz, odasına gidiyorsunuz ve o koridorda bekleyen bir polis ya da güvenlik görevlisi oluyor. Sizi içeri almayan o polis ya da güvenlik görevlisi oluyor zaten. Yani talep, talebinizi söylüyorsunuz ve cevabı, sadece aldığınız cevap şu oluyor: Savcı bey avukatlarla görüşmüyor. Ve ben bunu bir polisten ya da bir güvenlik görevlisinden duymak zorunda değilim. Ben odasına gireyim, savcı bey müsait değildir, dosya okuyor olabilir, inceleme yapıyor olabilir. Bana desin ki şu an uygun değilim. Bunun benim için açımdan bir sıkıntısı yok. Ama e, bir hukuk eğitimi almamış, o masalardan geçmemiş bir kişiye benim problemimi anlatıp onun savcıya ya da hakime anlatmasını beklemek bana son derece yanlış geliyor. Yani nitekim özellikle terör savcılıklarında sizin ivedi talepleriniz varsa siz koruma polisine söylüyorsunuz. Koruma polisi savcıya iletiyor, savcı isterse görüşüyor. Yani böyle bir şey mümkün değil zaten. Çok yanlış buluyorum bunu. Dediğim gibi bu bence kesinlikle adalete erişim hakkının da ihlali anlamına geliyor. Ee, dediğim gibi Ankara Adliyesi'nde bunu aslında mahkemeler açısından e, en aza indirdik diyebiliriz ama savcılıklarda bu sorun ciddi olarak devam ediyor ki kart sistem bile değil. Tamamen bir polis ya da güvenlik görevlisiyle muhatap oluyorsunuz bu konuda. Ama onun haricinde Batı Adliyesi'nde ya da diğer taşra adliyelerinde hakim savcı koridorlarına eğer personel kartınız yoksa giremiyorsunuz bile. Bu da çok ciddi bir sıkıntı olduğunu düşünüyorum ben.
Şimdi esas problem burada e, hakim savcıların e, korunması mı yoksa yoksa az insanla muhatap olması mı?
Yani bir şeyler yaptınız mı? Yani bir çözümü var mı peki bunun? Hani görüşmek istediğiniz zaman, oralarda görüşmek için çabaladığınız zaman neyle karşılaşıyorsunuz?
Ya kapı duvarla karşılaşıyorsunuz tamamen. Yani hani zaten bir koruma polisine ya da bir güvenlik görevlisine meramınızı anlatmaya çalışmak gerçekten çok yersiz bir davranış oluyor. Yani yersizden kastım da şu, yanlış anlaşılmak istemem. Boşuna, tamamen kendinizi yormakla kalıyorsunuz. Yani yaptığım şunlar oluyor. Ee, böyle bir durumda daha sonra savcının katibine gidiyorum. Savcıyla görüşmek istediğimi yineliyorum. Ama yine karşılaştığım kişi e, bir güvenlik görevlisi de koruma polisi oluyor. Koridora bile alınmıyorsunuz. Yani Avukat Hakları Merkezi'ni arayıp olayı tutanak haline getiriyoruz. Komisyona iletiyoruz, Adalet Komisyonu'na. Gerekli şikayetleri yapıyoruz ama fiiliyatta bu çözüme kavuşmuş bir yöntem değil. Eğer ki yani senin ya da başka meslektaşlarımızın bu konuda uyguladıkları bir çözüm varsa bence çok mutlu olur insanlar diye düşünüyorum.
Şimdi esas olarak e, bizim çözüm yok. Çünkü gerçekten bu böyle işliyor ve böyle devam ediyor ki. Çünkü e, oradaki güvenlik görevlisi e, kuraldan çok kuralcı aslında. Yani orada ona bir elmiş, içeriye kimseyi alma. E, bu kimse e, bir vatandaş da olabiliyor, bir avukat da olabiliyor ki avukatlara daha e, farklı davranılması gerekiyor bu tür koridorlarda ama maalesef bunu hani hiçbir şekilde aşamıyoruz. Dediğiniz gibi avukat e, hakları da da bu konuda, yani avukat haklarının da ben yeteri kadar çalıştığını düşünüyorum. Edemiyor da zaten, hani bir şey de elde edemiyor. E, bu konuda ciddi çalışmaların yapılması gerekiyor. Özellikle e, bu Batı Adliyesi ve e, diğer adliyelerde olan, taşra adliyelerinde olan kartlı sistem e, bir yere kadar aslında bizim kartlarımızı da okuyor. Öyle bir durum da mevcut yani bir yere kadar bizim kartlarımızda geçiyor ama o hakimle görüşmek istediğiniz yerde kart hiçbir şekilde ya da savcıyla açmıyor.
Evet, aynen. Evet.
Ya C M K sorgusuna giderken bile, yani C M K sorgusuna gidiyorsunuz. Ara, ara koridordan geçeceksiniz.
Kesinlikle evet.
Batı Adliyesi. Ara geçemiyorsunuz. Ara koridordan hiçbir şekilde geçmeniz olmuyor. Yani bu e, yanlış bir şey. E, bu uygulamanın düzelmesi gerekiyor. Çözüm önermeye çalıştık insanlara, daha çok bu mesleğe yeni atılmış e, yapmaya çalıştık. Bu da hani bu her her salı günü biz burada olacağız. E, de e, sorunlarımızı e, masaya yatırıp konuşup çözmeye çalışacağız. E, bize kendi bizim Instagram, Twitter ve Facebook adresimizde Bilirsiniz. E, buralarda, buralardan e, sorularınızı ilettiğiniz anda hatta o soruları da cevaplamaya çalışırız. Bu ilk program olması vesilesiyle e, programa katıldığın için çok teşekkür ediyorum Sayın Bahadır. Çok sağ ol.
Ne demek? Ben teşekkür ederim beni ağırladığınız.
E, sana şu anda iyi akşamlar diliyorum. Ve istersen Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda belli başlı problemleri, vekaletname yetki belgesi problemi, bu pul yapıştırma problemi, giriş kartı gibi program problemleri inceledik ve bunlara çözümler bulmaya çalıştık.
İyi akşamlar.
Daha doğrusu çözümleri konuğum, sayın konuğum Bahadır sağ olsun bulmuştu çoğu çözümü. Onunla beraber bütün incelemeleri yaptık. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Yorumlarınızı bekliyoruz.